Selam gençler, videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oh be, var ya spor yaptım daha demin. Bir duşa girdim sonra şu an dinleniyorum. Saat iki üç falan, birazdan da Game of Thrones açarız. Gençler, geçen hafta yirmi iki saat çalışmıştık. Geçen hafta biraz kötü geçmişti. Bu hafta zorlaya zorlaya, gerçekten bak cidden zorlaya zorlaya bir altı saat falan ekstra zorlayarak çalıştım. dört gün içerisinde de on dokuz saat falan çalıştım. Şimdi şöyle son yetmiş iki gün kaldı sınava. Ee, ortalama netim hala elli. Yani bir elli beşi görmüşlüğüm yok. Bunun en büyük nedenlerinden biri hız. Hızlı düşünmeliyim. Hızlı düşünüp hızlı çözmeliyim. Denemede uyguladığım sistem şu şekilde. Denemeyi yapıyorum. Denemede yanlış yaptığım soru veya işte yanlış yaptığım, boş bıraktığım soru. Denemeden sonra dönüp ben bunu çözebiliyorsam sıkıntı yok. Onu bir yere not almıyorum. Diyorum ki tamam, ben bunu çözebilirim. Çözebiliyorum. Yani bunda bir herhangi bir sıkıntı yok. Bazen kurallar var mesela. Diyorum ki bak buradaki bu kuralı bilmiyorum. Bunu not al. Soruyu kesiyorum, yapıştırıyorum, yanına da not alıyorum şeklinde. Yani deneme sonrası sistem bu şekilde ilerliyor. Yoruldum. Spor yaptım az önce. Spordan sonra bir şimdi işte bir duş falan aldım şu an. Yani duş aldım. Birazdan Game of Thrones izleriz bir bölüm. Saat gecenin üçü. Bak gözler bak hala her zaman her zaman kırmızı gözler. Alıştım yani, sıkıntı yok. İzlerim o Game of Thrones'u. Geçen hafta çok kötü geçti. Bu hafta biraz altı saatlik bir zorlamayla yaptık bir şeyler. Zamanımızı kendimizi hiç ayıramadık. Yani garip bir şekilde yani çok fazla zaman olmasına rağmen ayrılmıyor zaman. İşte netler elli civarı hala daha. Hızlanmam gerekiyor ve şu hataya düşmemenizi tavsiye ediyorum. Yani mesela otuz soru yapıyorsunuz. kırk soru yapıyorsunuz matematikte, ellide bak. ellide otuz kırk falan filan falan. Yoruldum, konuşamıyorum. otuz kırk falan yapıyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki otuz kırk soru yaparken sıkıntı olmuyor. Zaman yetiyor işte, iyi, güzel, Türkçe'ye falan bakabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Yani şöyle hissiyata kapılıyor insan. Zaman yetecek. Güzel çözüyorum, hızlı çözüyorum hissiyatına kapılıyor. Ama sorun şurada, şuna dikkat edin. elli nete geldim mi? Yani kırk. ellide kırk yapmaya başladım mı? ellide kırk üç yapmaya başladım mı süre yetmemeye başlıyor. Şimdi baktığın soru tarzı, soru sayısı artıyor. Çözebileceğin soru tarzının sayısı artıyor. E haliyle böyle olunca bir soruya üç dakika ekstra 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 ekleniyor. Mesela ne oluyordu? otuz dakika, otuz tane soru var. Hepsini üçer dakikadan doksan dakika çıkıyor, bir buçuk saat, sıkıntı yok. Ama kırk soru olunca Ekstradan bir on soru daha gelince otuz dakika daha ekleniyor oluyor sana o bir buçuk saat iki saat. Sonra Türkçe'ye bakamama durumu gibi durumlar oluşuyor. Yani o yüzden eğer soruları iki dakikadan altında çözemiyorsanız hızlı değilsiniz. Haberiniz olsun, dikkatli olun, buna çok dikkat edin. Ee, benim mesela şu benim çok zamanımı alıyor. Şöyle bir şey var. A kare artı B kare eksi C kare artı B kare böyle işte <laughs> denklem sorusu diyeyim daha doğrusu. Sonra da A artı B bölü B artı C yapıyor. A çarpı B nedir diyor. Veya A artı B nedir diye bir şey soruyor. Bu tarz sorularda ben zaman kaybediyorum. Mesela bugün onları çalıştım. E, denklemleri. Bir daha çalışacağım. Mesela fonksiyonlar var. E, tekrar çalıştım. Mutlak değer yapamıyordum. Mutlak değeri artık yapabilecek bir seviyeye geldim. Bir gün yani bugün, o gün bugün yani. Mutlak değeri çözüyordum. E, testini. Çözdüm çözdüm çözdüm. Lan dedim test bitmiş. Dedim nasıl bitti test? Testi bitirdiğine şaşırdım. Yani o kitaptaki mutlak değer testi kısmı bitti. Dedim anasını satayım nasıl oldu bu? <laughs> O kısma şaşırdım. Yani bir tane test falan kaldı. Onda dedim tamam yeter zaten çözmüşüz mutlak değeri. Daha çok zorlamaya gerek yok. Yani o da o şekilde mutlak değer kısmı falan. Yani ben çıkmış soruları bu, bu dönemde çözmeye başladım. Çıkmış soruları çözmeye başladım çünkü yani ben şöyle düşünüyorum. Yani bu çıkmış sorular çözülmesi gerekiyor. Yani bu çıkmış sorulara bakılması gerekiyor. Yani incelenmesi falan gerekiyor ve yani çoğu kişi diyor ki son bir ayda bak işte son iki haftada üç haftada böyle her gün bir iki deneme çözdüğün zaman tıkır tıkır çıkmışları çöz falan diyorlar. Ben ona geçen yıl yaptım. Yani bence daha önce çözülmeli. Yani iki ay öncesinden çözülmeli. O denemeler analiz edilmeli. Konu tespit etmen gerekiyor. Neyi bildiğini tespit etmen gerekiyor. Sen son bir ay kala bu denemeyi çözsen, işte son üç hafta kala veya iki hafta kala bu denemeleri çözsen, sen tespit ettiğini bir iki hafta içinde nasıl öğreneceksin? Yani artık bence odaklı, konu odaklı, çıkma ihtimali yüksek olan kısımlara odaklı bir şekilde çalışıyorum. Yani mesela ıı, hangisi? Fonksiyon. Bir dakika. Aynen fonksiyon. Mesela birebir fonksiyon, ortam fonksiyon falan filan. Mesela bunun öncesi diye bir kısmı var. Fonksiyonun işte öncesi kısmı var. Abi ya çok saçma bir sürü kural var. Ben hepsini öğrenemem ki. dört beş tane fonksiyonla alakalı çıkmış soru mesela var. Bakıyorum.
dört beş konu. Yani daha fazlasını çalışmaya gerek yok ki fonksiyonda. Mesela analitik geometri. Sanki çıkmış sorulara baktığımda hepsine çok net bakmadım. Yani şu an iki bin on sekize kadar falan çözdüm. Analitikte işte alan falan çıkıyor. Ekstrada doğrunun analitiği çıkıyor işte, simetrisidir, şudur budur, doğruyla alakalı. Tüm analitiği baştan sona bilmeye gerek yok ki. Yani ben analitiği çalışmaya kalksam son iki haftada nasıl çözeceğim? Hepsini bitirmeye çalışmak saçma artık. Önce, iki ay önceden bilmek bence avantaj. Yani çıkmış soru kısmı da bu şekilde. Analiz kısmı. Türkçeyi şöyle yapıyorum. Türkçeyi bir soruda bir dakika ayırıyorum. Vay yanlış doğru hiç umurumda değil. Bir soruyu bir dakikada çözmeye çalışıyorum. Yani isterse yanlış çıksın, hiç gram umurumda değil abi. Fazla zaman ayıramam ben Türkçe'ye. Ben kaç dakika ayıracağım Türkçe'ye? elli tane soru var. iki dakika ayırsam yüz dakika gidecek. Olmaz. Benim bir dakika içerisinde o soruları tıkır tıkır işaret geçmem gerekiyor. Türkçe çalışıyorum bir yandan. Türkçe de bu şekilde. Yani haftalık plan hala kırk iki saat. kırk iki saat yapmaya çalışıyorum ama hala bir başarabilmiş değilim açıkçası. Sabah erken kalkmaya çalışıyordum. Dedim boş ver. Son bir ay kala sabah erken kalkmaya çalışırız. Öteki türlü benim yani gün garip grup saçma sapan bir şeyler oluyor. Neyse gençler, e, şimdilik görüşürüz. Sonraki videolarda tekrardan böyle analiz manaliz bir şeyler, netler metler konuşuruz, hallederiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.